Kız ey senin özledim seni, özledim seni. Tez gel özledim seni, özledim seni. Hani derdin Mustafa ben seni çok sevdim, özledim seni. Mustafa'm derdin tez gel özledim seni, özledim seni. Her gün yollarını gözlerim seni. Tamam her gün yollarını gözlerim seni. Kız ey tez gel özledim seni, özledim seni. Zalim özledim seni, özledim seni. Kız ey derdin ben sensiz hiç yapamam. Sen olmadan hiç duramam. Kız ey özledim seni, özledim seni. Tez gel kız ey özledim seni, gözlerim seni. Yollarına bakar ağlarım. Ben arkandan bakar ağlarım. Gelinlik fotoğrafın mezarım oldu. Özledim seni, tez gel özledim seni. Kötünün koynunda sabah mı olur? Kötünün evinde ekmek aş mı olur? Tez gel özledim seni, özledim seni. Kızım özledim seni, özledim seni. O eller sana yar olmadı. Tamam memleketim bana yar olmadı. Yollarına bakar ağlarım, özledim seni, özledim seni. Tez gel kızım özledim seni, özledim seni. Zalim anan orada kaldı. Zalim babam burada kaldı. Gitmek neyine özledim seni. Tez gel özledim seni, özledim seni. Her gün içer içer söylerim. Her gün ağlar ağlar söylerim. Özledim seni, özledim seni. Zalim özledim seni, tez gel özledim seni. Yalnız kaldım yaban ellerde. Çaresiz kaldım yaban ellerde. Cadde sokak senin ararım, senin özledim. Kız ey tez gel, senin özledim.
Eyvallah.